YouTube kanalımıza abone olmak ayrıcalıktır.
Kalemi aldım elime, anlatmak için seni. Yürekten taştı duygularım Ferdi abi. Söylenecek ne varsa söyleyip gittin. Şarkılarınla öylece kaldık Ferdi abi. Yoldayken yoldaş eyledik yolumuza. Yalnızken kardeş eyledik canımıza. Toprak oldun, taş oldun, kara gözlerimize yaş doldurdun Ferdi abi.
Olur, taş olurum, yolunda yoldaş olurum. İstersen kardeş olurum, merak etme sen, merak etme sen, merak etme sen, merak etme.
Teselliydi şarkıların ya ellerde gurbetçilere. Dost oldu sözlerin mapushanedeki derbederlere. Dikenli yollarda yaya kalanlara. Durdu dünya sensiz kalınca Ferdi abi. Batan güneş seni de aldı sonunda. Yuvasız kuşlar ismini söyler şarkılarında. Bir his diyor ki bana çek git kendi yoluna diyerek yolları da sensiz bıraktın Ferdi abi.
Ümitsiz bir aşkın anlamı olmaz. Severek açıver kalbini bana. Sevmeyen bir kalbin anlamı olmaz.
Bize kaldı yine Nisan yağmurunda ıslanmak. Bize kaldı sevda yellerinde saçlarımızı savurmak. Günaha girmeden eserlerinle avunmak. Resmin var şu an elimde Ferdi abi.
O son sabah seni bizden kopardı. Huzurumuz kalmadı sensiz fani dünyada. Olmaz olsun dedik sensiz şarkılara. Boynu bükük kaldık Ferdi abi. İstersen sessiz gel haber vermeden, göreceksin bizi, biz ne haldeyiz. Okşayıp saçını seni sevmeden, bir gün olsun mutluluğa ermedin Ferdi abi.
Hapishane etrafında Ali, Ali dikenli teller birbirine kenetlenmiş yavrum aman, gülüm aman, bağlı bilekler. Sağımda solumda hasret çekenler.
Yaktı beni bu ani gidişin. Aklımdadır hep, yıldızlar da kayar değişin. Saçların ağarmış, gözlerin fersiz. Yolun sonuna gelip gittin Ferdi abi. Güzeldi varlığınla şarkılarını dinlemek. Gönül yorgunu halimizle sana eşlik etmek. Günah mıdır seni pek çok sevmek? Tanrı'yla aranda aşk bundan sonra Ferdi abi. Sensiz bomboş kaldı bizim sokaklar. Sesini duymak bize haram oldu. Bu şehrin geceleri hayranlarını saklar. Bırakıp gittin, hatıran yetmiyor Ferdi abi.
Senden bir hatıra bana bu şarkı. Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Unutmak mümkün mü böyle bir aşkı? Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Hatıran yeter, hatıran yeter. Senden bir hatıra bana bu şarkı.
Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Unutmak mümkün mü böyle bir aşkı? Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Hatıran yeter, hatıran yeter. Bir gün gitsen bile hatıran yeter.
Yarım kalan aşkların acısını kime sorarız? Yürek sızısını nasıl dindirdin bana da söyle. Dudaklarımda şarkıların emmoğluyla kadeh kırarız. Yağmurlu bir gündü, gittin o gidiş Ferdi abi. Prangalar vurulmuş gibi yüreğimize zincirsiz. Sabahçı kahvelerinde ararız seni çaresiz. Neyleyim sen yoksan Fadime'nin düğününde. Mor güller kokmuyor, içim yanar Ferdi abi. Ya benimsin ya toprağın diyerek sevdik. İçimizdeki hisleri sevdiğimize söyledik. Çocuklar gibi parklarda oynadık. Taş yüreklerinde canına okudun Ferdi abi.
Yılları bir güne nasıl sığdırdın? Bana da söyle, bana da söyle, ben de bileyim. Hasretin acısını nasıl dindirdin? Bana da söyle, bana da söyle, ben de bileyim.
Bir bağ bozumuydu sigarayı bıraktığımda. Bir çay içimlik uğradığımız dünyada, isteyemedik garsondan ince belli bardakta, sensiz garibim bu şehirde Ferdi abi. Onu yirmisinde tanıdım. İşte budur dedim kadınım. Saçlarıma aklar düştü görmesem de, mahallede yaslar hiç bitmedi Ferdi abi. Feyz aldık yazdığın yüzlerce şarkı sözünden. Bu satırlarda sana şiirlerin prensinden, mekanın cennet olsun duamız Rabbimizden. Allah'ın rahmeti üzerine olsun Ferdi abi.
Farkında mıydın halimin?
Aklım sana takılmıştı. Nasıl da geçiverdi koskoca bir yaz mevsimi. Sonumu bile bile yakmışım kendi kendimi. Nasıl da geçiverdi koskoca bir yaz mevsimi. Sonumu bile bile yakmışım kendi kendimi. Sensizlik çöküverdi uzanan sahillere. İsmini haykırırım çığlık çığlık denizlere. Sensizlik çöküverdi uzanan sahillere. İsmini haykırırım çığlık çığlık denizlere.
Şiirlerin Prensi Erdoğan Yılmaz YouTube kanalında.